Merhaba çocuklar.
Baba.
Heh.
Bunu nasıl yapıyoruz bilmiyorum.
Bana değil, buraya kameranın önünde dur, çocuklar arkadaşlara göster. Nasıl yapıyoruz göster. Ne yapıyoruz şimdi? Açmadın ki düğmesini. Düğmesini aç buradan. Heh. Şimdi bas.
Baba.
Ah. Oradan geçirmeye mi çalışıyorsun? Ama öyle olmaz. Kumandayla geçir. Elle değil.
Ya delen de demiyorum. Düzelttim galiba ya.
Düzeltti mi?
Sonra dün böyle aptal detay.
Tamam dur ben karşıya geçeyim.
Evet.
Hadi. Şimdi bas gaza bakayım.
Baba, baba.
Heh.
Bas. Buna basıyorum ya.
Aha. Heh.
Baba buna bastım.
Tamam.
Buna.
Dur. Heh. Oo.
Bu.
Görüyorum, görüyorum. Görüyorum, görüyorum. Sen nasıl yapıyorsun onları ya? Nasıl yapıyorsun onu?
Ben bize bakmıyorum da dizi yapıyor.
Ne yapıyor? Şarkı mı söylüyor?
Evet.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Şimdi de ben güzel sürüyor arabayı.
Çok iyiymiş, şarkı söylüyor. Aa, bunun müziği de varmış çocuklar. Getir dinlesinler.
Baba
Buraya tut, buraya tut, buraya tut.
arabaya.
Aa, çok iyi.
Baba araba yanmıyor.
Ha.
Bu yapıyordu ben de.
O zaman şimdi araba ne yapıyor? Dans mı ediyor?
Bitti.
Dans ediyor değil mi?
Bitti.
Bir daha başla. Bak, buradan geçirsene.
Baba sonra buna bastım.
He.
Buna bastım yine bundan da bundan da alıyor, bundan da.
Nereye bastın? Öyle mi?
Evet ama hepsinden değil.
He, çok iyi. Çocuklar bakın. Rüzgar müzik açıyor kumandadan. Araba sonra dans etmeye başlıyor. Buradan geçilmedin. Logolarından bize köprü yaptı Rüzgar. Rüzgar diyor ki köprünün içinden geçireceğim diyor arabayı ama bir türlü geçiremedi. Bir geçirsene görelim. Hadi köprüden geçiriyordun, ne oldu? Ne yapıyorsun? Düz gel düz. Hadi köprüden geçir de görelim, hadi çekiyor. Ne oldu ki? Çevir bu tarafa, bu tarafa. Biraz sağ. Heh, şimdi düz gel. Oo, başardı. Başardı çocuklar. <laughs> Sıkıştı buraya. Şimdi bir de buradan geçir. <laughs> Köprüyü götürdü. Köprüyü götürdü.
Dit dit
Köprü gitti, köprü. Aa, köprü yıkıldı arkadaşlar. Çabuk tamirci çağırın.
dit dit
Dur, köprünün ayağını tamir edelim, dur.
<laughs>
Araba zindan veriyor.
Sinyal veriyor.
Evet.
Ne sinyali?
Adam zindeli.
He?
Adamlar önünde duruyor, onun zindeli.
He. Köprüden geçirsene. Aa, kaza yaptı yine. Sakın bir dakika, benim ayağıma çıkıyor. <laughs> Kaza yaptık. Sen nerede öğrendin onu kullanmayı ya? Hadi bir daha dans ettir bakayım. Çok güzel dans ediyor. Benim hoşuma gitti ha. Işıklar da var arkadaşlar. Bakın. Burada ışıkları var. Bir de öbür tarafını çevir. Öbür tarafında da var mı ışıklar? Çevir. Aa, öbür tarafında da var ışıkları. Arkadaşlar bunun ışıkları da var. Görüyorsunuz mu? Bu şekilde.
Yere biraz.
Aa, yine mi dans ettiriyor? Evet, Rüzgar'ın elektrikli arabası çocuklar.
Evet, lava değil bilmi.
Pilli mi? <laughs> Tamam. Elektrikli arabalar da pilli.
Tamam.
Ha, bu da elektrikli araba oluyor o zaman. Rüzgar'ın bir tane de akülü arabası var çocuklar. Videolarımızda görmüşsünüzdür. Ondan defalarca sürdük. Bir de bisikleti aldık Rüzgar'a. Babaannemiz aldı bisikleti ama henüz Rüzgar onu sürmeyi bilmiyor. Ama yavaş yavaş öğrenecek değil mi Rüzgar?
Baba, bak.
He. Oo! <laughs> Hadi şeyi açsana.
Baba, köprü zindeli veriyor.
<laughs> Ne sinyali veriyor?
Köprü zindeli.
Köprü sinyali. Köprü sinyali veriyormuş. <laughs> He.
Baba, bak şimdi.
He.
Da.
O tarafa sürsene. Benim üstüme niye sürüyorsun? Dur. Dur.
Bir daha, bir daha, bir
Aa, köprüyü kırdı. Köprüyü kırdı. Olamaz, köprü yıkıldı. Hadi bir köprüye çarpsana bakayım yıkılacak mı? Ne kadar sağlam köprü. Bir çarp bakayım. Rüzgar, bir köprüye çarpsana bakayım köprüyü yıkabilecek mi? Hadi hızlı çarp ama. Aha. Yıkamadın. Bir daha, bir daha, bir daha. Oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor, oluyor. Bir daha bas, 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 bas.
Dur bir de alıyorum. Pastan.
Oo, ne sağlam köprü yapmışım ya. Köprüyü yıkamadı bir türlü. Çok sağlam yapmışım ben. <laughs> Başaramazsın. Ben köprüyü çok sağlam yapmışım, başaramazsın. Oo, ne yaptı? <laughs> Yarısını aldı götürdü. Ben de diyordum ki başaramayacaksın.
Baba,
Ha.
bunu nasıl yaptı?
Nasıl yaptı?
Baba, ama da bir ara duyuyor ayağını giydi de duydu ama da bir ara duyuyor yani.
Ne? Öyle mi?
Evet.
Aklıma bir fikir geldi Rüzgar. Merdiven yapsa çıkabilir mi?
Evet.
He?
Evet.
O zaman dur merdiven yapalım. Çıkarmaya çalışalım.
Döpüyü de değil.
Oo, köprü yıkıldı. <laughs>
Depiyi birden zeydi. Arabayı depiyi cildi.
Oo, köprüyü darmadağın etti. Evet çocuklar.
Bakabilirim.
Bir daha mı yıkayacağız? Oo, gel hadi merdiven yapmaya çalışalım. Bakalım yapabilecek miyiz merdiven? Oh, yavaş yavaş. Dur, merdiven yapacağım. Bekle. Bekle bekle. Bunları sök böyle. Bana yardım edecek mi? Onu bırak. Köprüyü götürme. Merdiven yapacağım. Üstüne çıkacaksın. Evet, böyle merdiven yapacağım. Bir dakika dur. Dur şimdi. Bunu böyle koy.
Baba. Baba.
Ha.
Kapattım da ezazı bitmedim var sana tatay.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl yapalım bir köprüyü? Üstüne nasıl çıkabilir? Ama çıkamaz ki. Çıkabilir mi?
Evet. Bir deneyelim o zaman.
Tamam, bir deneyelim.
Bizim adam.
Çıkamazsa da yıkar ortalığı.
Tamam.
Tamam mı?
Bizim evin vadiden böyle mi?
Dur.
Bizim evin vadiden böyle mi baba?
Öyle.
Ha, değil böyle. Böyle değildi.
Öyle değil mi?
Yok. Bir tane.
Tamam. Tamam, şimdi dene.
Tamam.
Buradan çıkmaya dene şimdi. Hadi. Dene bakayım çıkabilecek mi? Yalnız kameranın şarjı bitiyor. Bunu dene, kapanabilir. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, çekiyorum. Oo, çıkamadı. Çıkamadı. Ama merdiveni de dağıttı. Arkadaşlar köprüyü rüzgar dağıttı. Köprü yıkıldı. Arabası çok kuvvetliymiş ama merdivene çıkamadı bir türlü. Çünkü başaramadı merdivene çıkmayı. Bu arada kameramızın da şarjı bitiyor.
Baba. Baba.
Ha.
Baba bu sinirden dille dedi bilmiyorum.
Ha.
Ben üstüne darayım. Sonra çoban da basayım sonra da silli tita yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman kameramızın şarjı bitiyor. Bay bay yapalım mı?
Yuuu. Sadece zilli dedi var.
Rüzgar. Bana bak. Babacığım. Ne yapıyor? Onları mı taşıyacak? Oraya değil, üstüne koy, üstüne. Heh, öyle. Şimdi bana getir onu. <laughs> Bir tane de mi getiremiyorsun? Onu da düşüreceğim.
Deneyeceğiz.
Onu da düşüreceğim. Ah, düştü düştü düştü. Bir daha. Hızlı bas. Bas. Ah, düştü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kameramızın şarjı bitiyor. Bay bay yapalım.
Ben de dedim sana.
Tamam, bay bay yap.
Bay bay yap. <laughs> Ne yapıyorsun? Oradan seni kimse görmüyor şu anda.
<laughs> Video da diyorum.
Öbür tarafa geç. Sen mi çekiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar videonun kapanışını Rüzgar çekiyor şu anda. Elini çek. Kameradan elini çek. Evet. Bay bay. Ne yapıyor? Ne oldu? Ne oldu? O nasıl ses çıkarmak öyle? <laughs> Tamam hadi. Bu sanırım bay bay demek.